I think the girls with their nails done now.
Adam burada önümüzde.
Vurdun mu bunu?
Vuramıyor.
Girls with their nails done.
Balyanın arkasında. Vurdum bir tane.
Hadi balya.
I think the girls with their nails done.
Ortaya aldım. Dibe adamlar düştü.
İptal çektim. Hadi hayırlısı olsun.
O zaman ortaya uzan abi. Dibe aldılar. En yakın dibi.
Güzel indirdi lan.
Semih arkan.
Geliyorum.
Ay.
M dört verse vuracağım herifi ya.
Çek onu.
Oğlum. Oha. Hiç inmeseydim birader.
Semih taşı, taşı çek aşağı atlamasın.
Silahım var. Mermim yok.
Ne oluyor abi?
Bir dakika. Reis bir dakika.
Benim abi.
Adam burada önümüzde. Hacı.
Semih beş elli altı atsan arkana ya. Hiç yok bende.
Ne diyorsun?
Ben abi gördüm.
Ben beş elli altı kullanmıyorum kanka.
beş elli altı at.
A K alıyorum, sen bana ne diyorsun?
Orada adam var orada sıktığınız yerlerde. Sağda da var.
Baydım onu. Bastın ona. Bastın ona. Bas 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 bas.
Uy.
Bir şey değil mi? Ben de harbi diyorum iyi kill var.
beş.
Abi altı bende var.
beş de bende var şu an.
Oha biz var ya yetmişi görürüz bu oyun. Basak aşağı.
Bende
beşte bende var.
Adam var daha şurada, adam var.
bir var da.
Adam var şurada daha.
Sana bir şey diyeyim mi? Neredeyse hepsini biz yedik buranın ha.
Şu an kaç killimiz var toplam?
Bende beş.
altı bende, on bir.
altı da bende.
on yedi.
on, on yedi.
Bir de bende.
Kaç?
on sekiz. Abi bu çocuğu
Bir.
on sekiz.
niye klan aldık? <laughs> Gelir mi Gökhan abi rekor? seksen altı kişi var hayatta.
Bilmiyorum ki.
Abi böyle çok üsteledikçe gideceğiz.
Saldır.
Bot takımı öleceğiz şimdi. <laughs> Çöktü ha.
Aynen öyle olur yapı ya. Gelen var
Ne var?
Çöktü mü?
muhtemelen.
Kafa kafaya vuruyoruz şu an.
Kastı.
Aa burada burada burada.
Adam, adam bak sağda.
Tara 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 abi tara. Ha burada da var.
Öldü.
Evde, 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 evde.
Arka arka son arka son.
Evde.
Abi.
Kaldır beni.
O şu evde de var. Şu evde de var.
Evet. İki kişi.
Şu evde de var.
Onlar arkadan kaçar gibi de. Bak bak kaçıyor. Maviye geçti ikisi de abi, bizi tutarsınız.
Git basıyorum.
Zıplaya zıplaya mı geliyor? Bana mı öyle geliyor? Yoksa bombaya mı geliyor?
Hmm.
Yok abi. Zıplıyor zıplıyor da. Vallahi zıplıyor.
Emin misin?
Oğlum elli iki rekoru var. Yapmayın lan.
<laughs> Tamam vuralım abi.
Gelin biz kaçak, kaçak, kaçak. Kaçalım.
Baba kaçar.
Baba da kaçar. Aha balyoz verdi.
O da atladı yanında.
Balyoz verdi.
Aha.
Adam burada.
Hemen yanımızdan çık.
Semih önünde.
Oy bana da verdi. Abi
Tamam onu aldım.
Lan kaçıyor kaçıyor.
bu el harbi kill rekoru.
Kaçıyor.
Kaçamaz abi, önümden çıkacak, yakaladım onu.
Ya ulti olsa yakalayacağım da ulti de yok. Ya. Ha önümüzde bak. Oğlum bu bot lan. Bu bot.
Burada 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 burada.
Kaçma ya.
Yanımda abi bak.
Nerede abim? Ben görmüyorum adamı.
Vurdum, sen göremedin de. Gel abi gel. Yumruklu bu taraf.
Soldakini görüyordum ben sadece.
Bak bak bak. Önünde. Abi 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 öldüm.
Ölme. Ölme ölme ölme.
Öldü mü?
Geldim geldim geldim.
Arkamda Jinx kovalıyor.
Kaç kaç kaç.
Ay yumruk.
Öldü öldü. Yumruk öldü.
Can da yok.
Oğlum o ne lan?
Vur vur ona, vur vur vur.
Ölmedin mi sen?
Abi burada burada arkamda. Ay. Ya yumruk Allah kahretmesin.
Semih'in önündekini kovalıyordum ya.
Siz metin olun abi, ben sandığı açarım.
Abi geliyor.
Gelin beraber oraya çıkalım.
Uy.
Abi siz ölün gerekiyorsa ben ganimeti alıyorum.
Sersemlettim onu.
Full artı full Toros'um var.
Nerede lan bu? Gökhan abi.
Ne?
Ah be, yetişemedim. Seni bütün gücüyle vurmuş olsa ya ben gelmeyeyim diye.
Kaç para oldu? kırk iki. Burada bir gürültü var. Burada adamlar var.
Of.
Adam var adam.
Geleceğim.
Şey bu.
Ha.
E, ben ben balyoz var.
Oy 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 oy.
Balyoz. Yumruk da var burada. Oğlum adam nereden anladı buraya geldiğimi?
Abi balkonlu beni çok üzdü, haberiniz olsun. Canımı yaktılar. Hadi Toros. Uaz takıldı peşime. Al işte.
Öldü mü? Aa sen de mi düştün?
Öldürdük.
Al işte.
Aa sen üstte mi düştün aşağıda mı?
Aşağıda
Aşağıda öldü.
Aşağıda öldü.
abi ya. Allah'ım yarabbim.
Adam geldi burada burada burada.
Nerede?
Üstümde.
Ha, sende gözüken bende de gözüküyor lan.
Solunda solunda Gökhan abi bak. İkisi de orada. Bir tane daha attın abi sola.
Lan burada bir daha var.
Sola gitti, sola, sola gitti, sola, sola böyle gitti.
Nerede nerede?
Beni görüyorsan benden, benle gel. Aa şuraya, şuraya indi, şuraya indi.
Ha ayak izi var.
Bak bak bak. Önümde, önümde, önümde.
Gördük onu. O görünüyor ki. Sağdan çevir. Sağdan çevir. Kaya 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 kaya. Çekici çektin Gökhan abi. Kutu da şu an.
Kilitledim onu. Vur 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 vur.
Burada, burada, önümde, önümde, önümde.
Nerede? Adam burada lan.
Burada burada burada.
Canı bir, canı bir, canı bir.
sekiz kilo oldu bende.
Bende de sekiz.
dokuz var bende.
Abi Majo'yu kaybettik var ya. Keşke aşağıda takıl.
Abi ben diğer çıkma
<laughs>
Atıyor abi,
yerine gidiyorum.
Geldiler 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 geldiler.
geldiler, bir yerden geldiler. Senin oradan mı geldiler?
Yok oğlum aynı şeyin içinde.
Burada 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 iki tane yumruk. Gel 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 gel.
Ay ördek.
Oy. O da bir abi.
Aa vurdum la birine.
Oy.
Öldü mü?
Biri öldü de.
Diğeri orada mı?
Oh be abi. dört kill de bende vardı. Kill rekoru geliyordu harbi de.
Kaçmış bu galiba ya. Aa şurada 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 şurada. Yumruk. Şu binanın arkası.
Yani bize sağdan mı geliyor? Sahilden mi geliyor?
Semih'in önünden gelecek.
Burada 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 burada. Kitledim bunu.
Ha yedim oğlum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Adamlar burada, iki kişi iki kişi. Önümde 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 burada.
Geldim geldim. O gitti.
Helal.
O da gitti.
Oğlum
on kill oldu.
rekora gideceğiz ha. dokuz bende.
on bir var bende.
Tamam şu an otuz dört mü vardı Majo sende?
dört var abi.
Şu an otuz dört kill'deyiz.
on altı daha vururuz abi aşağıda. elliyi görür bu oyun. Yalçın sattı. Yalçın satmadı aslında Yalçın.
<laughs>
Hı.
Hakkı rahmetine kavuştu.
Abi evde mi pussaydım aşağıda? <laughs> Toros'u aldım. Diğer çıkma yerine gidiyordum. Ölürseniz oraya çıkarız diye. dört kişi arkama tabii.
Sen böyle bir, bir kulübeye girecektin, sesini çıkartmayacaktın.
Abi bu sezon aynı şeyi yaşayarak eksi iki yüz yemişimdir bak.
Ben bir A V M alayım. Artanını vereyim.
Abi Groza lootlasam bitmedi.
Oğlum buraya Toros çekmişler lan. Bir dakika. Garajda değilmiş o Toros. Burada doluymuş.
Abi bu adamlar birbirlerini vuruyor.
Ee, yelek çekeceğim.
İki iki.
Oğlum buraya indiler lan paraşütle.
Evet. Çünkü bunların ilkini çıkma yerinde baydık ya abi.
Hmm. Abi bu önümüzde
Ben de diyorum bunlar nasıl dört kişi?
Geldim.
garajlı yerdeler de dağınıklar. Balkonlu iki, soldaki yakın büyük mavide bir var.
Burada basılmaz ya.
Basılır abi, bir taktiği var da benim burayı açmam lazım ilk.
Bu buranın taktiğini ben sana söyleyeyim mi?
Basıyor.
Vurup birini finishlemediğin sürece bura kolay kolay basılmaz.
Kilit noktası benim gittiğim yer abi. Çözeceğim ben bekle.
Bence buradan gitme abi de. Oy. Arkadaşını tutuyor abi.
Hmm, bunlar üç galiba.
Bunlar ben en az üç gördüm. Ya senin ne işin var orada ya?
Al işte.
Köprünün orada. Ha onu vurman lazım. Bu kalkan boş. Adam yer değişmiş.
Solunu açmaya çalışacağım.
Vurdun onu Gökhan abi.
O ne alaka lan oradan geldi? Arkadaşı mı acaba?
Bilmiyorum. Çok vurdum, can basıyor, biraz sonra gelecek arkamızdan. Gökhan abi sen bayılma yeter.
Cam basmıyor, kendini koruyor.
Oğlum bu adam bu eve gelmiş lan. Şu evde Gökhan adam.
Gördüm onu. Bizim o evi köprüyü te vurmamız lazım.
Ben bir can basıyorum.
O kalkanda mı hala Gökhan abi?
Kalkanda.
Sağ sol.
O orada ortaladı işte kendini oraya.
Şu kalkanı kırsak işine yarar mı?
Aynen. Yaramaz. Size yarar o kalkanı kırdığında.
Helal.
Şunu baydım, şunu baydım, şunu baydım.
Siz yapın yapın, gürültü yapın. Arkasına sırtına çıkmak üzereyim. Az daha az daha tarayın, çıktım arkasına. Az daha.
Değil mi? Mermim bitti. Şeyi, süre var söylemek için de. Orayı vurdun mu sen?
Yo yo iki kişi var daha burada.
Tamam. Senin binan boş mu onu söyle bana.
Benim binam boş. Bu önümdeki çatıda adam var.
E biz de çatıya çıkak.
Burada bir kişi kaldı büyük ihtimal.
Bomba mesafesine girelim.
Bunlar üç, bunlar üçtü.
Üçtü üçtü. Bomba atıyorum odaya.
Burada da değil adam.
Yukarıya bir tane daha attım.
Adam bu evin dışında duvarda bir yerde. Adam evin dışında duvarda bir yerde.
Bekle, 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 dama, dama, dama çıkıyorum.
Gökhan abi vurur onu ya. Evet.
Nice.
Vurdun mu?
Nice.
Güzel.
Çocuklar çıldırıyor.
Bu sol tepeye bak, vurdunuz onu önümüzde.
Şurada önümüzde.
Vurdunuz onu.
Kanka kaç kişi bilmiyoruz ki ya. Canım yok.
Oğlum
Can basalım bir yerde.
Vurduk da ben benim de
Can basalım.
lan hep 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 kafama vurdun ya.
can yok.
Gitsek mi ki yukarıya?
Sana bir şey diyeyim mi? Şu çukura bir gidesim var, bir gidesim var.
O zaman gittik.
O zaman gittik.
Sür abi o çukuru ben bilmiyorum.
Yelek.
Şu çukur şurası.
Sen sür abi yine de o zaman gel.
Adam adamı bakıyor.
Yelek üç. Full kırık. Sen gel gel.
Sen gelemez oldun.
Hayallerini gerçekleştireceğim gel.
Abi teşekkürler bizi vurdun.
Bomba attı. üç bomba var. üç bomba var. üç bomba.
E şu kilimi bir çekeyim de. Arkadaşı nerede bunun?
Bilmiyorum. Bu McLaren'la gelendi.
Tek mi geldi acaba?
Tot bir tık sakat.
Ama geriye sürünüyordu. Arkadaşlarına sürünüyordu büyük ihtimal bu.
Evlerdeler galiba aşağıdaki. Sağdan da bu arada bir gürültü geldi demeyecek ha. Adam açık koşuyor bak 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 bak. Gaza niye koştu? Cover'a geçtin. Aşağı evde aşağı evde aşağı evde.
Yanımda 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 yanımda.
Açtı açtı açtı.
Açtım sağına. Soldan aç. Soldan aç. Soldan aç. Ne yapıyorsun?
Ben sağdan indim mecbur sağdan indim.
Açıyorum açıyorum.
Sana tam gösteriyor olması lazım Semih sana.
Göstermiyor şu an. Sana gösteriyor olması lazım.
Tam şey attı sana. Kalkan attı sana doğru.
Çok vurdum lan. Ha.
<clears throat> A V M vurdum. Kanka biri bana sıkıyor ama kalkanım yok.
Aa,
Adamı Aa,
İşaret var mı?
şurada şurada şurada.
bilmiyorum.
Şu
Nerede?
Şura nere abi?
şu bari şu balya atamadım boşluğa geldiği için. Bir body yedi.
Ben sağa temizleyeceğim ya sağa çatışıyor. Sağa döndüm.
Şurada adam mı var lan?
Şu tepe var.
Şurada adam var. Şurada adam var.
Tamam bu tepe de dolu abi işaretim.
Adam mı motor mu bilmiyorum.
Abi, alandayım abi, gel buraya.
Motor motor orada motor vardı.
Buraya gel abi.
Şurada iki kişi koşuyor.
Ya sağımız yakın bize herhalde.
Tepede tepede şurada. Kalkanda. Öldü.
Ön, ön var. Bura var işaretim.
Vay babanın kemiği.
Açık geziyorum ben ya.
Açık gezme, görüyorlar burayı.
Adam spalyaya koşuyor burada. Baydım onu. Bir daha var orada bir yerde.
Görmüyorum ben oradan kimseyi.
Son dört, son dördün iki tanesi şu taraftaydı.
Orada öldü.
Aa şeye gelmişler, mantarın orada. Bak bak.
Geliyorum.
Adam biri şunda, şunun arkasında, sana göstermesi lazım Tony Bey.
Hadi mi? Tony Bey oraya doğru koşuyor. Önünde tepe var.
Adam o, o balyadaydı en son, oraya yattıydı.
Yamaç var orada yamaç. Oğlum şu sağdan adam çıkmasın ya. Çok sıkıntılardayım ha.
Niye?
Adam hala o balyanın arkasında. Vurdum bir tane, aldım onu.
Hangi balya?
Lan bizde dağ var. Dağ dağ.
Vallahi var ya.
İşaretledim abi orayı ben.
Sıkıyor evde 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 evde. Şurada.
Açık gitme, açık gitme.
Yapacak bir şey yok.
Son iki.
Şu orta evin içinde tek kişi.
Var ya.
Dayı arkandan geliyor adam, haberin var mı?
Arkandan geleni var ya ben yordum ben. Oradan yırttı.
Siz ne yoruyorsunuz abi ya?
Yoksa o yok oradan yır, oradan yırttın.
Burada e-sporcu var.
Arkandan geleni vuruyordum. Var ya çok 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 güzel kill var ha.
Fena kill var abi.
Ben size söyleyeyim.
on sekiz on altı.
Oğlum kaç yaş oldu lan?
Çok güzel, çok sağlam kill var bak. yirmi beş puan verdi. Hemen bakıyoruz.
Abi otuz biz yapıyoruz.
on altı on dört daha otuz. on sekiz daha kırk sekiz, dört daha elli iki kill. elli iki kill.